Bu gece de kız kardeşini kaçırtacak. Yarın da yalanları size sıralayacak. Olan sana olacak. Eğer töreyi yerine getirmezsen yarından sonra kimse yüzüne bakamayacak.
Ne yapayım Boran? Ben inandığım şeyi savunuyorum. Zeyşan'ın o tecavüzcüsüyle evlendirmesine göz mü yumsaydım?
Sıla, töre için başka şansımız yok. Bunu anlamıyorsun. Eğer onunla evlenmezse hayatından olacak Zeyşan.
Her zaman başka bir yol olmalı. Üçüncü bir yol olmalı. Sen onların ağası değil misin? Bulmalısın.
Benim elimden bir şey gelmez. Hayatta maalesef hep iki yol vardır. Birinden birini tercih etmek zorundasın. Bir şey ya vardır ya da yoktur. Haksız mıyım?
Olmaz ağam. Gidemem. Zeycan'ı almadan gidersem...
Kimsenin yüzüne bakamam.
Şimdi mi abi olduğun aklına geldi? O tecavüzcüyle evlendirmesine razıydın ama.
Ne tecavüzcüsü? Halil mi?
Sıla, sen bu işe karışma.
Ne biçim bir abisin sen Süleyman? Kız kardeşin durumunu görmüyor musun? Dönüp kendi hatalarınıza bakacağınıza kızın üstüne daha fazla gidiyorsunuz.
Sıla, sana sus dedim.
Ağam. Ver Zeycan'ı gideyim.
Zeyşan'ı sana vermeyeceğiz. Verelim de öldür değil mi?
Zeycan'ı ver alıp gideyim ağam.
Kimsenin yüzüne bakamam.
Bu ne demek oluyor Süleyman? Sen bana silah mı çekiyorsun?
Ondan değil ağam. Bana çok iyiliğin dokundu. Abime yardım et. Ekmeğini yedim. Affet beni ağam. Ama Zeycan'ı alıp gitmem lazım.
Süleyman, hadi şimdi beni kızdırmadan git. Bugün sana kız falan yok. Yarın ayık kafayla gelirsin, konuşuruz.
Benim zamanım yok ağam. Zeycan'ı şimdi alıp gitmem şart.
Zeyşan'ı başta ben vermeyeceğim sana. İyi bir abi olsaydın da sahip çıkabilseydin kız kardeşine.
Haklısın gelin ağam. Ben iyi bir ağabey olamadım.
Hayır! Süleyman.
Can peri perişan, eşim dostum uyansın. İmdadımın vakti, elime biri uzansın.
Dumanın çare tutmayanı, sılaya giden döner be bir gün. Başı dumanın çare tutmayanı, sılaya giden döner be bir gün.
Hepsi benim yüzümden oldu Ayşe. Katil oldum ben.
Öyle deme gelin ağam. Senin elinde olan bir şey değildi ki. Süleyman kafasına koymuştu besbelli. Allah günahlarını affetsin.
Sıla, odana çık. Ortalıkta dolanma. Zaten olayları bu hala sen getirdin. Bırak da ruhu rahat etsin.
Buyur ağam.
Bu gece zor bir gece olacak. Gözünüzü dört açın.
Emrin olur ağam. Kuş uçurtmayacağız ağam.
Kolay gelsin.
Sağ ol ağam.